Walk down slow when the lights on. Tell my bitch I make a living on the race course.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yani Melocan TR'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Crazy Craft mod paketini nasıl yapacağımızı söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani nasıl yapılacağınızı söyleyeceğim arkadaşlar. Yani öğreteceğim. Bu arada arkadaşlar, yani alıntı diyenleriniz falan olur diye <clears throat> önceden söyleyeyim. Alıntı arkadaşlar. Zaten bunu tek başıma kendim kurgulayamam bunu, nasıl söyleyeyim. Alıntı falan diyorsunuz sonra. Yani diyenler oluyor. Bu alıntı arkadaşlar. Ondan sonra neyse arkadaşlar, fazla konuşmadan direkt girelim arkadaşlar. Crazy Craft mod paketimize bir masa üstüne atalım. Şöyle yaparsak daha mantıklı oluyor. Klasörü çıkart. 57, 60, 70, 80, 90, 100. Arkadaşlar buradan geliyor. Bundan sonra burayı enterlayıp tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yani açıyorsunuz arkadaşlar programı. Evet diyorsunuz. Sonra böyle bir şey geliyor. Ok diyorsunuz arkadaşlar. Kur diyorsunuz. Kuruluyor. Bu kurulsun arkadaşlar. Ben sizi bekletmeyeyim. Kurulduğunda geliyor. Evet arkadaşlar, kuruldu. Bitti diyelim hemen. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Bu bittikten sonra arkadaşlar direkt Minecraft yazıp, yani normal nasıl giriyorsanız Minecraft'a, ona girin arkadaşlar. Giriyor. <clears throat> Bu arada arkadaşlar saat gecenin 16, gecenin 12'si, yani 12 çeyrek geçiyor arkadaşlar. Bu yüzden bağırmamam gerek. Yani hem millet sıkıntı çıkarmasın diye, hem de siz net duymanız için arkadaşlar biraz da mikrofonu yaklaştırdım. Arkadaşlar ben gireyim bir şurada şey kapayım güvenlikten ötürü. Evet, geldim arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bunun en altında Release 1.7.10 diye bir şey var arkadaşlar. Yani bak gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1.7.10 forge falan diyor. Buna play diyeceksiniz arkadaşlar. Download diyor. Ben buraya hemen geldiğimde arkadaşlar şey yapayım ki video uzamasın. Hemen arkadaşlar kuruldu. Hatta böyle bir ekran geldi.
Oh, yanıt vermiyor. Neyse arkadaşlar, zaten bizi göstermeyi değil kurmayı öğrettik. Ben şimdi bunun 7'ye kadar oho beklensin uğraşamam. Ben de yanıt vermiyor dedi ama size de vermeyecektir arkadaşlar muhtemelen. Yani kurmaya gerek yok artık, yani göstermeye gerek yok arkadaşlar. Bu 1'den 7'ye kadar da olacak artık, siz ne yaparsınız o sırada çay için. Gidin aşağı takılın bebelerle. Top mop oynayın gidin arkadaşlar işte öyle biraz uzun sürer. Biraz uzun sürer arkadaşlar bunun onun şeyi, yani 1'den 7'ye kadar şey yapması uzun sürebilir. Bu yüzden siz gidin takılın işte aşağıda falan oynayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Kaç dakika olmuş bu arada? Tamam. Bugünlük 4 dakika olmuş lan. Aynen. Bugünkü videomuzda bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa arkadaşlar abone olup like atıp bir de yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani nasıl yaradığını teşekkür etmeyi falan unutmayın arkadaşlar yaradıysa ki ona göre ben böyle şeyler atacağım. Bu arada arkadaşlar bunun linki alıntıdır, tekrar söyleyeyim. Bunun linki arkadaşlar açıklama kısmında mevcut olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.